Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Oyunun keyfiniz yerindedir. Pazar keyfi, yani maksadımız pazar keyfi yapmak. Reti açılışı. Bana reti açılışı yapmak ya. <laughs> Rakibimiz 1905 Türkiye'den. 1905 Türkiye'den bana reti açılışı yapıyor. Kardeşimizi üzeceğiz. Hani yapacak bir şey yok. Mecburuz. Evet, mecburuz arkadaşlar. Evet, mecburen üzeceğiz. Evet. Taşlarımızı çıkacağız. Gelişim yapacağız. C3. Ne demek C3 hamlesi? Ben demek D4 ile merkeze yükleneceğim demek. Bunu engelleyebilir miyim? E5 yaparsam engellerim. Değil mi? E5. E5. İşte alıyoruz, alıyoruz, alıyor. Evet. Aslında enteresan. Burada E5 yapayım mı ben? E5 yaptığım zaman D piyonu ile ilgili sorun yaşayabilirim. Ama bu sorun öngördüğüm kadarıyla başımı ağrıtmaz. Bu yüzden E5 yapacağım ve rakibimin D4 sürüşünü engelleyeceğim. Rakibinize sorunlar çıkartacaksınız. Alexander Alekhine'in sloganını hatırlayın. Her hamlede sorun çıkart. Açılış hamleleri dahil olmak üzere tabii ki. Rakip E3 yaptı. Diyor ki öyle veya böyle ben diyor süreceğim D4'ü diyor. Hani ona göre tedbirini al diyor. Şimdi ben de acaba diyorum D5 yapsam rakibim D4 sürdüğü zaman bir tane C D4 alıp sonra E4 mü sürsem diye bakıyorum. Biraz daha bakayım. Veya burada direkt E4 sürsem mi diye bakıyorum. Şimdi direkt E4 sürsem o büyük ihtimal atı E1'e gidecek. E4'ümü isteyecek. D5 ile E4'ü desteklersem D3 sürecek. D3 sürecek. Ben D3'ü alacağım. At alacak diyelim. Farz edelim. O at sonra F4'ten buraya yüklenebilir. Biraz düşünelim. 10 artı 10 zaman temposunda oynuyoruz. Türkiye'den bir kardeşimiz ile oynuyoruz. Chess Knight bizi izliyor. Harika. Şimdi D4 sürmek istiyor. Hemen E4 sürsem at E1 gelse. Burası istekte kaldı. Orayı D5 ile korusam illaki D3 veya F3 tarzı hamleler yapacak. D3 yapar ama diye düşünüyorum. D3'ü alsam atla alsa o at sonra F4'e gelecek, D5'e basacak. O konumu beğenmedim. O zaman D5 yapsam D4'e bir turu alsam E4 sürsem.
Ya da çok enteresan bir düşüncem var arkadaşlar. E4 süreyim. At E1'e gitsin. Gitsin mi? Gitsin. Gitsin azizim. F5 süreyim ben. Hocam D3. D3'ü ellemeyeceğim. At F6 geleceğim. Biraz orada bocalasın diyorsun. Evet. Çok büyük sıkıntı yaşarım biliyor musun? Sonra keser keser. At D2 gelir basar. Vezir C2 gelir basar. C4 sürer D5'i keser. Çok sıkıntı yaşarız. Biz ne yapacağız biliyor musun? Simple is the best. D5 yapacağız. Alırsa, gelirse böyle keseceğiz. Sonra E4 süreceğiz. Böyle. Evet sevgili arkadaşlar. Hocam şapkanızı takmışsınız. Yani takacağız şapkamızı arkadaşlar. Ne yapalım? Pazar keyfi birazcık. Hani pazar günü olunca hani birazcık ne yapıyoruz? Yelkenleri suya indiriyoruz. Hani kendi çapımızda rahat takılıyoruz diyelim. Ama Gak Atölye sanat özgürleştirir diyerek de bu nadide kupa bardaktan suyumuzu içiyoruz. Evet. Sevgili Gak Atölye'den, Çanakkale'den 5 kupa bardak hediyesini kazananlar belli oldu. İkisini Satranç Dünyam Instagram kanalından seçtik. 3 tanesi de dün geceki cumartesi gecesi Efsaneler Gecesi'ndeki turnuva katılanlar arasından seçtik. Toplam 5 kişi de bir anı olacak. Evet, sonra bunu süreceğiz diye konuştuk. Ama ben bunu sürdüğümde ya at E5 gelirse, at E5 gelemezmiş, harika. Bakalım ne olacak. Her oyun yeni bir macera. Ve bu macerada siz de yerinizi alacaksınız. Rakibin büyük ihtimal at D2 gelir. Hani atı E1'den de kullanması enteresan. Ama at D2 sanki daha makul duruyor. Yo, aslında bu daha makul. Çünkü at D2'den sonra nasıl yapacak? Şöyle şöyle oynayabilir. Fili burada. Yani bilmiyorum. Atı, evet, atı öyle geldi. Böyle böyle oynayacak. Çünkü diğer atı galiba D2'ye çıkması lazım. Bir de C4 sürmesi lazım. Şimdi ben hızlı gelişim yapmak istiyorum. Atımı F6'ya çıkayım mı? Çünkü o şimdi C4 yapacak. Acaba atım ben buradan çıkayım. Ben atımı buradan çıkayım azizim. F5'leri de hazır bulundurmak istiyorum. Ben atımı buradan çıkayım. Evet. Çünkü o C4 yapacak. Bu piyon grubunu yıkmaya çalışacak. Benim elimin altında bir F5 hamlesi kalsın. F5 hamlesi kalsın. Ayrıca C4'ü yapmasını güçleştiriyorum ben burada. Atla buralan baskın atıyorum. Şimdi F3 yaptı. F2'ni açmak istiyorum diyor.
Evet. Ama şimdi F5 yaparsak kestikten sonra rok yapamayacağım ben. Ne yapacağız şimdi? Alacak mıyız? Ha, F3 hamlesi iyi geldi, ben sana söyleyeyim. F3'ü iyi oynadı. Hani alırsam da at tekrar yer kazanıyor. Böyle oynayayım diyorsun. Ama alacak diyorsun. Alacak diyorsun. Hocam sen sonra böyle oyna mesela, enteresan. Ya olmaz ki, buradan çaprazı boydan boya açıyoruz. F ile almak. F dikiyi açık kalıyor. F dikiyi açık kalıyor. Gelişim problemi var rakibimin. Atı F5'e atıp rok yapabilirim. Evet. Onu birazcık orada üzebiliriz. Bir geleyim ben bakayım bunu. Hadi bakalım. Değişik bir şey olacak ama yani rok yapamayacağım bir süre. Ama F5 karesine taş koyup kalenin dikeyini kapatıp rok yapmayı planlıyorum. Bakalım. Bakalım ne olacak. Evet, Daris Ege'den yorum geldi. Güzel mat etmişsiniz hocam. Harika oynuyorsunuz bu oyunu. Bu oyunu oynuyorsunuz diyor azizim. Elimizden geldiğince herkes kendi çapına göre oynuyor arkadaşlar. Aa, enteresan, almadı. Yani bana rok yapma şansı verdi. Niye bu ata takıldı ki o? Acaba arkadan vezir D2 mi gelecek? E gelsin. Gelsin, o da bizim bir dostumuz, kardeşimiz. Ben valla rokumu yapacağım. Acaba sonra burayı kesmeyi mi düşündü? Kessin. Ben vezirle keserim. Ben rokumu yapacağım, keyfime bakacağım. Kusura bakmasın. Benim gelişimde de biraz hızlanmam lazım. Nedeni ise onun atlarında bir enerji düşüklüğü var. Yani oyunda açılacak gibi hemen taşlarımı oyuna dahil ederek fark yaratmaya çalışacağım. Evet. Yakın geleceği öngörmek kolay değil. Bir takım varsayımlar üzerine planlar kuracaksınız. Hamleler yapacaksınız. Karar vereceksiniz ama at D2 geldi. Onun C4 yapması beni çok sıkıntıya sokar. Bu piyon grubunu bozmak adına. Benim gözüm hep orada. Yani onu süremiyor şu an. Bir dakika. Şimdi şu fili almak benim işime gelir azizim. Benim işime gelir. Benim işime çok güzel gelir. O fili oyundan çıkartmak. Çünkü siyah renkler çok çok sıkıntılı. Ben bunu bir dürteyim. Ver bakayım kuzuyu diyeyim ben burada. Ver bakayım kuzuyu. Ver bakayım kuzuyu. Alırsa böyle böyle alacağım. Böyle geleceğim. Böyle geleceğim. Aa, gitti gitti gitti. Dur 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 dur. Dur gitti, tamam, güzel. Şimdi gelişim gelişim gelişim. Evet, bunu yapabilir miyiz? O halen C4 yapamıyor. Fil E6 C4'ü de keser. Fil E6'yı gel. Gel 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 gel. Çok güzel çok güzel çok güzel. Onun taşları biraz kötü kaldı. Dur. O atı nereye koyacak? Şuraya falan mı koyacak?
Yani orası sorun değil diye düşünüyorum. O atı buraya koymak isteyebilir. Ama o C4 C4 sürmek istiyor şu an belki de. Dur. Buraları böyle hareketlendi diyorsun. C4 sürmek istiyor diyorsun. Vezir D2. Sonra kaleyi buraya gel. Çünkü burada bir problem yaratabiliriz ona, o arkadaşımıza. Evet, vezir D7 gel. Şu an C4 halen süremez. C4'ü alırım. Keyfime bakarım. Önce bunu alırım, sonra bunu alırım. Keyfime bakarım. Değil mi? Evet, vezirimizi buraya gelelim. Güzel. Güzel. Bak, kalelere de getireceksiniz. Getir getir getir, at B6. Rakibim, ben sana söyleyeyim, ilk gördüğü hamleleri oynuyor. Buradan at C5'i yokluyor. Ama bu hamle C4'ten de vazgeçtim. Ben burada nazikçe B6 oynarım. Ben B6 oynarım nazikçe. Kusura bakmasın. Kusura bakmasın. At C5'e izin veremem. Yalnız rakibimiz hızlı oynuyor. Sevgili kardeşimiz de konum elden gidiyor, ben sana söyleyeyim. Yani bir öyle oynuyorsun, bir böyle oynuyorsun. Şu an takip ettiğin fikir yok. Daldan dala atlıyorsun. Sincap misali daldan dala atlıyorsun. <laughs> O atladığın dalları kırarım. O atladığın dalları kırarım. Ona göre. Bak kuzumu da aldım. Bak kuzumu da aldım yanıma. Ona göre. İşte kuzu kuzu geldim. <laughs> Sevgili arkadaşlar. Vezir E2 geldi. Vezir E2 geldi. Niye geldi mesela, değil mi? Niye geldi? Kaleyi buraya mı getirecek? Ya da vezir buraya getirecek. Ben sana söyleyeyim. Hani vezir oraya getirmesi de var. Ben ne yapayım biliyor musun? E dikeyini açmayı önereyim arkadaşımıza. Yani C4 falan süremez orada. Tamam. Gel bakayım buraya. Şu E dikeyini açma. Aslında fırsat varken alsam mı bunu? E dikeyini açsam mı? Çünkü ben kaleyi buraya geldiğimde o bunu kesebilir. O bunu kesebilir. Kessin ama daha güzel. Atım F5 karesi açılır azizim. Lokumlar olur. Lokumlara gel orada. Lokumlara. Evet. Bunu alırsa F ile alacağım. F ile alacağım. F5 karesi açılıyor. Çapraz açılıyor. Yani oralardan bir şeyler kollayacağız. Dur bakalım. Evet. Dur bakalım. O önemli kararları rakibimiz versin. Hocam kimler izliyor seni? Taha Yasin izliyor. Bu arada selam göndermek için notlar almıştım. O notlara bakayım. Rakibim ısrarla E dikeyinde şey yaptı. Zaman baskısı yaratıyor rakip benim üzerime. Bir dakika. Bir dakika. Hocam. Zaman baskısı yaratıyor hocam. Bir dakika.
C4 mi yapacak? C4 halen yapamaz ki. Halen yapamaz. Kesip kesip C4 yapacak. Yine yapamaz. Ben şahımı şuraya koyayım. Bu bana lazım olacak. Evet, selam göndereceğim. Azer Kuliyev der ki, hocam Azerbaycan'a selam gönderir misin? Göndermez miyim? Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler. Kardeşlerimize, dostlarımıza kucak dolusu sevgiler. Azerbaycan demişken sevgili Allah verdiği Hamidova'da, sevgili Ali Tunç'a da selam gönderelim Bakü'ye. Evet. Nizami Küçesi'ne, Targovi'ye, Bulvar'a selam gönderiyoruz. Başka Yunus Emre Güzeller. <laughs> Evet. Yunus Emre Güzeller'e selam gönderiyoruz. Başka Emirhan Kılıç'a selam gönderiyoruz. Ve Erdem Yaşar Güneş'e selamlar gönderiyoruz. Instagram'dan, Satranç Dünyam Instagram'dan ulaştılar. Biz de onlara selamımızı iletelim. Kaleyi geldi E'ye. E dikini açacağımı düşünüyor ama ben sağa gösterip sol vuracağım. G5 F4 yapacağım arkadaşlar. G5 F4. Çılgınca mı? Çok çılgınca, çok. Çok çılgınca. Ama bir G5'im var mı benim? Bence bir G5'im var. Bir G5'im var. Çılgınca bir karar. Çok çılgınca bir karar hocam. Bunu keser. Son C4 sürer. Ama fil G4 var orada benim. O şöyle olmaz. O şöyle kolay değil. Evet, G5 yapıyorum. 3 dakika kaldı. Aramızdaki zaman farkı 5'e 5 dakika yükseldi. Zaman baskısı yaratmak istiyor. Hızlı oynuyor. Hızlı oynuyor rakibimiz. Hızlı kovboy oluyor. Fileyi 3'ü çekti. Dur bakalım. Dur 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 dur. Evet, biz de bu fili çekecek miyiz? Yoksa atı mı geleceğiz? Dur bakayım. Atı geleceğim. F4'leri kovalayacağım belki de. Fili çekmek istemem. Fili çekmeyeyim ben. Atı çekeyim. Atı çekeyim. Atı. Atı buraya çekeyim. Evet. C4'ü verip D5 sürebilir mi? Bir dakika. C4'ü verip D5 sürebilir mi? Sürebilir mi diyorsun? Sürsün sürsün. Sorun yok. Sorun yok. Açalım şöyle. E dikini açalım. E dikini, F dikini. Ben taşlarımı daha doğru konumlandırdım. Yani bu oyunun ibresi bana dönüyor olması lazım. Bakacağız. Bakacağız. İzleyenlere bakacağız. Yusuf Çakmak. Yusuf Çakmak'a selamlar.
Aloneless, Aloneless. Artık orada ne demek istiyor? Yalnızım dostlarım, yalnızım, yalnız demek istiyor. Yalnız değilsin dostum. Yanında biz varız. En kötü ben varım. <laughs> Hani oradan yalnız değilsin. Erhun Bey izliyor. Hocam gerekirse mesaide, gerekirse gece yarısı, gerekirse de pazar keyfi yaparken seni izlerim diyor. Rakibimiz vezirin B5'e geliyor. Çok enteresan bir hamle yaptı. Allah Allah. Allah Allah. Çok enteresan. Dur. Zaman azaldı. Birazcık zamanı kovalayacağız. Evet. Hocam şu hamle nasıl? F dikini açmak için. Ama bunu yapar. Kitler orayı. Kitler orayı diyorsun. Vezir burada boşta. Atla bir atraksiyonumuz yok mu? Aa, aslında olabilir. Şunu kes. Kalele kesince atı buraya gel. Veziri keserse şah çekiyorum buradan, taş kazanıyorum. Atı ben buraya geldiğim zaman o ne yapacak? Vezirle fili koruması lazım. Vezir buraya kadar gelecek. Benim atım burada. Evet. Ve ben şunu yapacağım. Atla fil alacağım. O alacak. F4 süreceğim. Lokum gibi bir vaziyet. Lokum gibi bir vaziyet. Evet. Alıyorum. Eksik hesap var mı? Eksik hesap yok. Bak alıyorum. Bak force. Bak alıyorum. Eksik hesap var mı? Yok. Var mı yok mu? Yok. Alıyorum. Alınca bu boştaki vezirden yararlanmak için önce at D4'e bakmıştım ama at E5 de var. Evet. At E5 de var. Evet alacak. At E5 geleceğim. Ver veziri diyeceğim. Değil mi? Harika. Ver fili diyorum. Alırsa, bakın alırsa ara şah çekiyorum. Burada şah G2 gelip atıma saldıramıyor. Bir tane daha şeyi kaleyi alarak şah çekiyorum. Sonra da buradan vezirimi alıyorum. Bir taş önde oluyorum. Hatta kale önde oluyorum. Kale. O mecburen vezir 2 gelecek fili korumak için. Ona da atla fili alacağım. Atla fili alacağım. Şah çekeceğim. Mecburen alacak. Ona da F4 süreceğim. Ve konumsal bir avantaj elde edeceğim. Gördünüz mü? Tehditlerim neler? Fil G4 istiyorum. Fianchetto filini aldım. Bak Fianchetto filini aldım. O kareler alev alev yanıyor bak. Bak bana inanmıyorsan karelere bak. Bak alev alev yanıyor. Bu bir. İkincisi filimin artık tehdidi var burada. Şiş kebap yapmak istiyorum. Üçüncüsü F dikini burada açmak istiyorum. Atım, kalem. Okları yanlış çizdim. Atım, kalem, filim, tüm taşım lokum gibi karelerde. Evet süper. Ama tek bir problem var. Zamandan dolayı sıkıntıdayım. Onu çözmem lazım. Birazcık tempolu oynayacağız. Bakalım ne yapacağız. Öyle bana vezir meziri gelemezsin. Yakalarım.
Şimdi ne yapacaksın hocam? Dur. Dur, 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 dur. Şimdi biliyor musun? Fili buraya kadar geleyim ben. Veziri köşeye kadar soksun. O orada bir tuzluk olsun. Tuzluk. Tuzluk olsun. Bu işin tuzu biberi olsun. Ne diyorsun? Vallahi girelim oraya. Ben sana söyleyeyim azizim. Bir tane girelim oraya. Ya şu hamle nasıl? Yani o hamlede tam kararsızım. Ha bir dakika. Veziri sıkıştırabilirim bak. Ha yok ama dur. Önce ben bu fili buraya geleyim. Kötüleştireyim veziri. Evet, veziri kötüleştiriyoruz. Tuzluk yapacağız o veziri. Tuzluk yaparım. Tuzluk yaparım evet. <laughs> Tuzluk yaparım. Süper. Evet, bu maçta Ayıboğan taktiğini kullanacağım arkadaşlar. <laughs> Ayıboğan taktiği. Veziri H1'e sıkıştıracağım. Şimdi sonrasını adım adım getirmem lazım. Bir dakika. Aslında sonrası da kendini belli ediyor. Mesela bir tane veziri buraya gelip ata saldırsam diye bakıyorum. Ata saldırsam çok da güzel olur. Ben sana söyleyeyim. Atla ilgili problemleri var. Atı B4'e gelse bunu alınca fil şeyle alıyor. Alıyor. Kaleyi vuruyorum vuruyorum. En son F1'den mat ediyorum. En son F1'den mat ediyorum azizim. Çok güzel. En sonda kale F1'den mat ettiğimi gördüm. Bak bir dakika. Bak bir dakika bak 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 bak. Bak bak şimdi bak. Bak vezir F5 geliyorum. Ver kuzuyu diyorum ama bir de bunu, buraları istiyorum, tamam mı? Ben bunu geldiğimde o büyük ihtimal at B4 falan oynar. At B4 falan oynar, tamam mı? At B4 oynayınca çift soru ne yapıyorum biliyor musun? Bunu vuruyorum. F2'den mat istiyorum. Fil G3 alıyor. Kale F1 vuruyorum vuruyorum. Vezir F1, kale F1. En son kale F1 ayı boğan taktiğiyle mat ediyorum. Dur. Heyecan yapma. Heyecan yapma. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. 38 saniye. Evet. <laughs> Dur dur dur. Olacak mı? Bak at B4 gelirse maç bitti. At B4 gelirse maç bitti. Bakalım. Yalnız kaleyle kale alırsa da maç bitti. Ara hamle yani onu yapmak için ona da bunu vuruyorum. Sonra yine vezir F1 mat. Ya inanılmaz tatlı oyun bitti. İnanılmaz. Buradan da sevgili arkadaşımıza bu oyun hızlı oynanmaz. Hızlı oynayacaksan niye 10 artı 10 açıyorsun? O zaman Blitz aç. Ne sen kendini kandır ne biz kanalım. Lütfen. Ya bana gerçekçi ol. Bana Rapid oynayacağım diyorsan Rapid oyna. Hani 10 dakikalık maç açıp bak mat olmadı mı bak. Bak mat olmadı mı azizim? Mat olmuyor mu? Alıyorum bunu. Alıyorum bunu mat. 38 saniye mat. Mat değil mi? Mat. Mat yine mat. Mat yine mat. Evet vezir fil alırsa buradan mat. Evet oyun bitmiş olması lazım. Bir dakika. Evet oyun bitmiş olması lazım. Evet.
Vallahi fillasa da şu tatlı matı yapsam. Ayıboğan taktiği. <laughs> Evet. Evet, çok şık ya, çok şık. Çok şık bitti maç. Değil mi? Bitti. Hamlesi var mı? Hamlesi var mı azizim? Vallahi mat ettim. Vallahi mat ettim. Mat değil mi? Mat mı azizim? Mat mı azizim? Mat mı azizim? Mat mı azizim? <laughs> Yapma azizim. Mat mı azizim? Yapma azizim. İşte kuzu kuzu geldim. Evet. <laughs> İşte kuzu kuzu geldim. Dilediğince kapandım dizlerine. Bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim. <laughs> İster al ister sev beni. Evet, süper. İşte kuzu kuzu ayıboğan taktiği azizim. <laughs> Süper bir maçtı bak. Bu maçı çok sevdim. Tam bir pazar keyfi azizim. Tam bir pazar keyfi. Pazarınız sizin de böyle güzel neşeli geçsin azizim. Yani inanılır gibi değil. Evet. <laughs> Acayip keyif aldım ya. Şiir gibi oyun ya. Şiir gibi bak. Taşlarımı hep koordineli, uyumlu kullandım. Siz taşlarınıza yatırım yaparsanız taşlar da size teşekkürlerini sunar. Arz ederim. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Keyifli günler diliyorum. <laughs> Süpersiniz.